Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Oo, YouTuber ışığıyla başladık. Oh my god.
Ya.
<laughs> Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Bugün Yiğit, Pekyiğit'in videosunu izleyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Peki bu güzel görevi Yiğit'e hanginiz verdi acaba? Hop!
Ya şunu yapmasak artık kör olacağım.
<laughs>
Ben bu hoşuma gitti ya benim.
<laughs> Oynayıp duruyor ama ben cidden kör olmak üzereyim. O yüzden hemen görev veriyorum.
Tamam.
Ben dedim ki <laughs> dedim ki Max YouTube Star jürilerini taklit et. Merakla bekliyorum.
Direkt.
Temiz.
O zaman fazla lafı uzatmıyorum. Sen bu kadar kısa kestiysen ben de videoya başlatıyorum. Hazır mısın Furkan kardeşim?
Peki.
Oğlum şunu gözüme atma.
Merhabalar arkadaşlar. Max YouTube Star için hazırladığım dördüncü videoma hoş geldiniz.
Çok güler yüzlü bir çocuk ya.
Bugünkü videomuzda Max YouTube Star jürilerini taklit edeceğiz. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk jürimiz Furkan Yaman. Hemen girişini size göstereyim şöyle.
Baba kameraman gözüktü sonunda. Kameraman gözüktü.
Hani?
Bak baba orada.
Aa, arka ışıktan bakalım. Ama yüzünü göremiyorum. Elini görebiliyorum. Gömleğini de gördüm.
Şöyle hemen girişini yapalım. Oturuyorum bilgisayarıma. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar.
<laughs>
Hepiniz aslında abi öyle yapıyorum ha.
Hoş geldiniz. Selamünaleyküm ekip.
Bu yoktu galiba.
Bu yoktu galiba.
İşte Furkan Yaman da böyleydi.
Bebeği çok kötü.
Haydi Buğra Kazancı'ya geçelim. Evet, ikinci sıramızdaki Buğra Kazancı e,
Şey çok güzel değil mi?
Baştaki bekleme.
Kestikten sonra beklemesi.
hemen size izletelim.
Evet.
E, Minecraft yapayım ben.
Bak benim her videoda ağzım böyle. Aa, hep açık değil mi?
Benim de öyle, benim de öyle. Benim de öyle.
Ve Google'da bir resmim var. Dur anlatacağım.
Evet.
Aynen.
Şöyle.
Benim de öyle.
Nefis portakal lezzetiyle Max Calippo.
E, <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bu, e, Sevilen Seri Ramazan e, <laughs> söyleyemedim. Herkese merhaba arkadaşlar. Sevilen Seri Ramazan Craft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Sizlerle birlikte hemen videomuza geçelim.
Geçelim.
Evet, Buğra Kazancı da böyleydi.
Oldu.
Hemen Moda Benim Hayatımdan Buket ablamıza geçelim.
O da benim hayatım.
O da benim hayatım.
Evet arkadaşlar, üçüncü sırada Moda Benim
Moda senin hayatın mı?
Tabii canım.
Hayatımdan Buket abla var.
Wow.
Çok tatlı Buket abla diyor.
Şöyle açalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün size bir soru cevap videosu çekiyorum. İlk soru, en yakın arkadaşınla genelde niçin tartışırsın?
Evet.
Evet. Al gidiyor bir de.
Ay, çok heyecanlandım. Sona kaldım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, bir soru cevap videosu ile karşınızdayım. E, ilk sorumuz, en yakın arkadaşınla neden böyle tartıştın?
Hı.
Ben her zaman tartışırım. <laughs> Bunu yaptık. Şimdi Elif Yalçın'ı taklit etmeye çalışalım.
Kendi yorumunu şey yapıyor, katıyor.
Elif ablamızı.
Abla deme bana ya.
Evet arkadaşlar, dördüncü ve son
Teyze tövbe estağfurullah diyeceksin.
Teyze yaşındayım ben seni falan diyormuş böyle düşünsene.
e, Elif abla. Elif Yalçın gidiyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Uzun bir süredir hastaydım.
Oha saçları ne güzelmiş.
Yataklarda sersefil halde perişandım ama
<laughs> Ay ne güzel yapmışım. Ay pardon.
<laughs> Kendini övüyor.
Şöyle yapalım. Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni videoma hoş geldiniz. Uzun bir zamandır hastaydım. Yataklarda sürünüyordum. Sonra ölecektim. Ama videonun başına geçtim. Haydi videomuza geçelim.
İşte bu.
Evet. <laughs> Bu videoda bu kadardı. Max YouTube Star videomun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve beni desteklemeyi unutmayın.
Ölecektim.
Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.
Bir şey dikkatinizi
Wow, wow, wow,
Ay bayılıyorum.
çekti mi?
wow.
Bir şey diyeceğim.
Enerji patlaması.
Ya çok tatlı bir çocuk.
Yiğit'in tüm videolarının sonunda bize bay bay yapıyor. Çünkü o kadar enerjik yapıyor ki fark ettiniz mi
Evet, bize
Bye.
bunu?
işletiyor onu.
Evet.
Evet, hepsinin sonunda biz de böyle buluyoruz kendimizi.
Çok tatlı çocuk ya.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten çok tatlı bir çocuk. Çok sempatik.
Ben Elif ablan seni yer.
Enerjik.
Bak ablan diyorum, düşün yani.
Yer
Kıymetine bil.
Aynen.
yer.
Kıymetine bil. Bence her zaman dediğim gibi yaşına göre çok güzel, olgun, çok güzel
Çok tatlı.
Aynen. Yaşına göre içerikleri de çok güzel.
video çekiyor. Babasına buradan da selam gönderiyoruz.
Yeteneği de çok güzel.
E, bence birebir yapıyor taklitleri. Ben hoşuma gitti. Çok
Bence de güzel.
El
güzel yaptı.
Benim de hoşuma gitti.
hareketleri falan cidden uydu bana da. Ben böyle açıp açıp durduğum için güzeldi bayağı.
Aynen. Furkan en çok da senin taklidini yaparken böyle yetişemedi bir yere falan yaptı, oraya bayıldım.
Çok iyiydi orası ya.
<laughs> En azından spontane güzel yapıyor yani.
<laughs> Ben de bayıldım oraya. Çok iyiydi.
<laughs>
Nasıl ayıldı?
Ben...
<laughs> Artık
Ay
<laughs> Yeter lan.
buna.
yeter.
Ee, Yiğit <laughs> ne yaptı acaba?
Ve bak mesela farklı bir şey yaptı. Hiç hazırlanmadı. <laughs> Direkt seyretti yaptı, seyretti yaptı.
<laughs> Evet, gel. Seyret yap.
Öyle hazırlayıp da kurgulayıp da hiçbir şey yapmadı mesela. Bam
Aynen.
Aynen.
bam bam taktik maktik yok dedi resmen.
Daha spontane gelişti.
Aynen.
Vallahi öyle açtım.
Doğaçlaması da çok iyiymiş.
Mükemmel.
Şu an bunu fark ettik de.
Ve babasını gördük.
Gömleğini en azından ben bu yüzü gördüm.
O kadar mutlu oldu ki sanki Prenses Elif'in babasını görmüş gibi oldu çocuk.
Prenses Elif mi?
Onu görsem bu kadar mutlu olmazdım.
En büyük rakibim onda, buradan selam.
Mükemmeldin Yiğit. Kendine çok iyi bak. Yiğit'i destekleyenler lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Başarıların devamını diliyorum. <laughs> Hoşça kalın ve
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.
bye bye.